Herkese merhaba. Kompanzasyon pano bağlantısını şimdi yapacağız. Kompanzasyon panolarında bağlantı mantığı hepsinde aynı. Yani reaktif röleler, sürücüler, kondansatör, şönt reaktörler, bağlantı mantığı bütün kompanzasyon sistemlerinde aynı. Ne değişiyor? Değişen tek şey kaç tane kondansatör bağlayacaksın ve bağlanacak olan kondansatör ve şönt reaktörlerinin değerlerine göre kullanılan malzemeler büyüyor veya küçülüyor. Mesela ne demek istiyorum? Atıyorum kondansatör 1 kilovarlık kondansatör kullanacaksın. Bu kondansatöre göre kontaktörünü belirliyorsun. Bu kondansatöre göre sigortanı belirliyorsun. Bu kondansatörün değerine göre kablonun kalınlığını belirliyorsun. Umarım anlaşılmıştır. Yani burada aslında sen kondansatör ve şönt reaktör çalıştırırken sanki bir motor çalıştırıyormuş gibi düşünerek ne yapıyorsun? Kontaktörünü, sigortanı, kablolarını buna göre düzenliyorsun. Şimdi bir daha söylüyorum. Kompanzasyon sisteminde bağlantı mantığı hepsinde aynı. Bir kere sizin bu bağlantı mantığını öğrenmeniz yeterli. Marka marka, model model değişmez. Bağlantı mantığını bir kere öğreniyorsun ve bu mantık üzerine ilerliyorsun. Burada değişen tek şey az önce de söylediğim gibi kondansatörün mesela 1 kilo var veya şönt reaktör 1 kilo var. Buna göre ne yapıyorsun? Kontaktörlerini, sigortalarını, kabloların kalınlıklarını buna göre belirliyorsun. Şimdi bunları zamanla uygulama yaptıkça aklınıza yatar. Ama bu değerlere göre hangi kontaktörü sigortayı kullanacağız diyorsanız bunların internet sitesinde tabloları var. Ben de koyabilirim. Mesela atıyorum 1 kilovarlık kondansatörde kaç kilovarlık kontaktör kullanacaksın? Kaç amperlik sigorta kullanacaksın? 1 kilovarın çektiği ampere göre ne yapıyorsun? Sigorta değerini, kablonun kalınlığını belirliyorsun. Şimdi gelelim kompanzasyon sistemini bağlamaya. Şimdi bizim kompanzasyon yapabilmemiz için önce bir alıcının çalışması lazım. O yüzden biz bu sistemde motor bağlantımızı yaptık. Yani burada gördüğünüz aslında bir motor bağlantısı. Start'a bastığımız zaman motor devreye girecek ve reaktif cezaya sistemi sokacak. Orada kompanzasyon sistemi ne yapacak? Bu reaktif oranı, reaktif gücü sıfırlamak için kondansatör veya şönt reaktörleri devreye sokacak. Evet, kablolarımızın, kanallarımızın kapaklarını açalım.
Şimdi bizim burada yaptığımız bağlantı modeli SVC'li sistem dediğimiz model. Yani ne demek o? Artık SVC'li sistemde şönt reaktörler ve bizim sürücümüz de bağlanıyor. Sürücümüz neredeydi? Bir saniye.
Başlat.
Evet, yeni sistemde artık gördüğünüz gibi sürücüler var. Ne diyor? SVC yük sürücü. Yani bununla şönt reaktörleri şöyle gösterelim. Şönt reaktörleri tek tek çalıştıracak. Şimdi bu yeni teknolojinin en güzel faydası şu. Bu sürücü şönt reaktörlerin değerini 1000'e bölüyor. Ne kadar lazımsa o kadarını devreye alıyor. Zaten işin teknik anlatım kısmında sizlere bunları detaylı detaylı anlatılacaktır. O yüzden yeni sistemde kompanzasyon cezasına, reaktif cezaya girmesi olanağı yok. Öyle söyleyeyim. İyi bir şekilde yapıldıysa. Şimdi bağlantılarımıza başlayalım. Grup arge zaten daha önce bahsettik. Biz de elimizde şu an SVC yük sürücü grup arge olduğu için bu markaların aynı olması gerekiyor.
Başlat.
Evet, bunda en önemli şey röle ile sürücünün aynı marka olması gerekiyor. Farklı marka olursa bunlar elektronik cihazlar birbirlerini tanımazlar ve sürücülü olan sistem, şönt reaktörlü sistem çalışmaz. Sadece kondansatörler çalışır. Maalesef bazı kompanzasyon panolarına karşılaşılabilen bir durum. Nedense firmalar bazen gözlerinden mi kaçıyor anlamıyorum. Röle farklı marka, sürücü farklı marka kullanıyor ve artık hiçbir şekilde sürücü çalışmıyor. Çünkü aynı marka olmak zorunda. Şimdi biz bağlantımızı yapalım. İlk yapacağımız bağlantı şurada kademelerin kom ucu olan L ucuna bir faz getireceğiz. Şimdi bazen yani çoğu panoda şu şekilde yapıyorlar. Şuraya zaten 3 faz bir nötr geliyor. Ben buradan bir faz kom ucuna çekeyim diye bir tane ek yapılıyor. Yani bu şekilde de yapılabilir ama bunların röleye zararı olabilir. Bu 3 faz bir nötrde bir kısa devre meydana gelirse kontaklara zararı olabilir. Röleye zarar verebilir. O yüzden her rölenin kontak girişinin fazı ayrı bir sigortadan gelmeli. Şimdi kısa bir kabloyla başlayalım. Evet, 2 amperlik sigorta yeterli ama biz 6 amperlik sigorta kullanılan sistemler de var. 2 amper normalde yetiyor. Biz şu şekilde Evet, fazımızı baramızdan aldık. Şu şekilde sigorta bağlantımızı yaptık. Şimdi kompanzasyon sisteminde sigortalar çokça kullanılır. Buşonlu sigorta kullanan var. Büyük panolarda bıçaklı sigorta kullanan panolar var. Ama genellikle kullanılan sigorta bizim bildiğimiz otomatik sigorta. Şu şekilde göstereyim. Şimdi fazımızı 6 amperlik sigortaya bu şekilde bağladık. Bundan sonra uzun bir kablo ile, şu kablo yeter mi? Yetmez. Burada daha uzun kablolar varmış. Evet, sigortamızdan evet, vidamızı sıktık. Kablomuzu kontrol ettik, gelmiyor. Kablomuzu kanala yerleştirdik. Şimdi şunu da çıkartabiliriz. Şunu da çıkartalım. Evet, bu kablo biraz uzun. Hiç kesmeyelim. Buradan şöyle göstereyim size. L dediğimiz yere bağlayacağız. Şimdi buradan tornavidayı bu şekilde sokmak çok zor. O yüzden grup argede şu şekilde klemensi çıkartıyoruz. Ne yapıyorsun? Şurası. Şurayı aklına yazıyorsun. Diyorsun ki ben buraya L fazını bağlayacağım. Yanlıştır, şuraya bağlamayın. Zaten anlarsınız sonra yanlış bağladığınızı da. Size vakit kaybettirir. Evet, L fazını bağladık şu şekilde. Evet. Şimdi L fazını bağladık. Bundan sonra kanala yerleştirelim. Evet. Şimdi şunu yapıyoruz arkadaşlar. Mesela sistemde kaç tane kondansatör çalıştıracaksınız? Biz mesela bu sistemde motorumuz 0.55 kW olduğu için baktığımızda normalde 1.5 kW'lık kondansatör yetiyor. Biz iki tane 1 kW'lık kondansatör bağlayacağız. Şöyle göstereyim. İki tane. 1. Sebebi de şu. Zaten SVC'li sistem olduğu için Kompanzasyon sistemi yani reaktif röle bu ikisini devreye alıp aradaki farkı şönt reaktörlerden karşılayacak. Yeni sistemde arkadaşlar şu şekilde çalışılıyor. Eski sistemde ne kadar kondansatör ihtiyacı varsa sistem onu devreye alıyordu. 1.5 lazımsa röle 1.5'luk kondansatör arıyordu, onu alıyordu. 1.5 yoksa en yakın değer 2 alıyordu. O da yoksa 3 alıyordu. Bu sefer ne oluyordu? Kapasitiften cezaya giriyordu. Ama yeni sistemde çalışma mantığı şu. Kondansatörü bir tık fazla alıp aradaki farkı şönt reaktörlerden karşılıyor. Yani şönt reaktör endüktifle kapasitifi bir tatrevaldeki iki çocuk gibi düşünün. İkisinin dengede olması lazım. Biri ağır bastığı zaman ne oluyor? Tatrevallinin dengesi bozuluyor. Yani reaktif cezaya giriyor. Bunu SVC'li sistemle çok güzel önüne geçmişler. Artık çok güzel dengeliyorlar. Yani sürücü, elektronik cihaz, şönt reaktörü.